Merhaba. Pratiğimize rahat bir bağdaş ile başlıyoruz. Omurga uzun, kollar bedenin iki yanında, nefesler burundan ve doğal. Şimdi bir dört ayak pozuna gelin. Dizlerin ve ellerin üzerinde. Ve buradan kalçaları topuklara doğru gönderin. Çocuk pozu. Kollar matın önüne doğru uzansın. Baş yere doğru ağırlaşsın. Sırtınıza, karnınıza doğru derin bir nefes alıp verin. Aldığınız nefesle dört ayak pozuna gelin. Ve kalçaları topuklara gönderin. Eller bacakların üzerinde. Buradan ayakları sol tarafa, kalçaları sağa alın, sağa doğru çevrilin. Sol el sağ dizin dışarısında, sağ kolu geriye, belinize yakın bir yere yerleştirin. Nefes alın, başın tepesine doğru uzayın. Nefes verirken sağa doğru çevrilmeyi biraz daha derinleştirin. Yavaşça pozdan çıkın, ortaya gelin, topukların üzerine oturun. Ve şimdi diğer taraf için kalçaları sol tarafa, ayakları sağ tarafa alın, sola doğru çevrilin, sağ el sol dizin dışında, sol kolu da geriye, belinizin sağ tarafına yakın bir yere yollayın. Omurga uzun. Dilerseniz gözlerinizi kapatın.